Arkadaşlar merhabalar, ben Seren Hoca. Benden istediğiniz üzere on ikinci sınıf hem de A Y T konusu olan logaritmayı anlatmaya başlıyorum. Öncelikle logaritmadan ne nedir, formülleri nedir onları öğreteceğim. Daha sonra sizinle bunlarla ilgili bol bol örnek çözeceğiz. Şimdi öncelikle logaritmayı anlatmadan önce üstel fonksiyona değineceğim. Üstel fonksiyonun önce grafiğiyle başlayalım. A reel sayılardan, pozitif reel sayılardan biri çıkaracağım ve x reel olacak. R'den R artıya, yani sizin değer kümeniz pozitif reel sayılardır ve fx eşittir a üzeri x bir üstel fonksiyondur. Burada önemli olan a dediğiniz tabanın pozitif reel sayılar olması ve birden farklı olmasıdır. Şimdi a birden büyükse f R'den R artıya ve fx birden büyük bir şey alalım. üç üzeri x olsun. Hemen tablomu çiziyorum. X diyorum. Fx diyorum. X'e değerler verelim. Eksi iki verdiğinde üç üzeri eksi ikiden bir bölü dokuz. Eksi bir verdiğinde üç üzeri eksi birden bir bölü üç. sıfır verdiğinde üç üzeri sıfırdan bir. bir verdiğinde üç üzeri birden üç. iki verdiğinde üç üzeri ikiden dokuz oldu. X sıfır, Y ekseni. Şöyle artan bir fonksiyon olur. Noktalarını da belirleyeyim, neden böyle olduğunu görün. Eksi iki değeri bir bölü dokuz. Eksi bir değeri bir bölü üç. sıfırda bir. birde üç. ikide dokuz diye artıyor arkadaşlar. Bu benim üç üzeri x'imin grafiğidir ve a birden büyük ise fx eşittir a üzeri x artan fonksiyondur diyeceksin. Üstel fonksiyonda tabanınız birden büyükse bu fonksiyon artan fonksiyondur. Bir de sıfır ile bir arasında olduğunda ne oluyor ona bakalım. Yine f r'den r artıya fx bir bölü üç üzeri x olsun. X diyelim, fx diyelim. Tablomu oluşturayım. Eksi iki yazdım. bir bölü üçün eksi ikinci kuvveti, üçün ikinci kuvveti. O da arkadaşlar dokuzdur. Daha sonra eksi birinci kuvveti üçtür. Sıfırıncı kuvveti birdir. Birinci kuvveti bir bölü üçtür. Ve ikinci kuvveti bir bölü dokuzdur. Şimdi ben ne yapacağım? Buna göre grafiği çizeceğim. Değerler giderek artıyor gördüğünüz gibi. Pardon, azalıyor. Burada artıyor. Demek ki bu nasıl fonksiyon? Azalan. Buradan geliyor. Buraya doğru gidiyor. sıfır, x, y. Bu da benim y eşittir Fx eşittir bir bölü üç üzeri x fonksiyonum. Buna da not olarak diyelim ki sıfır ile bir arasında ise fx eşittir a üzeri x azalan fonksiyondur. Bu iki fonksiyonu birlikte inceledikten sonra diyebilirim ki grafiklere göre hem a birden büyük için hem de a sıfır ile bir arasında için f r'den r artıya fx eşittir a üzeri x üstel fonksiyonu bire bir ve örtendir arkadaşlar. Evet, bir sonraki sayfamda üstel fonksiyonu anlattığıma göre şimdi de logaritma fonksiyonunu anlatıyorum. Logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonunun ters fonksiyonuna denir. Üstel fonksiyonunun ters fonksiyonuna logaritma fonksiyonu denir. A R artıdan biri çıkarttığımda f R artıdan R'ye, biliyorsunuz az önce üstel fonksiyon R'den R artıyaydı. Şimdi bu logaritma fonksiyonu olduğu için biliyorsunuz ters fonksiyonlarda değer ve tanım kümesi yer değiştirir. O yüzden üstel fonksiyondaki değer kümesi tanım kümesi oldu. R olan tanım kümesi de burada değer kümesi oldu. Fx eşittir logaritma A tabanında x şeklinde gösterilir. Şimdi arkadaşlar üstel fonksiyonla logaritma fonksiyonu birbirinin tersi ise diyeceğiz ki x eşittir a üzeri y ancak ve ancak y eşittir logaritma a tabanında x'tir. Gördüğünüz gibi üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonu, logaritma fonksiyonunun tersi de üstel fonksiyondur. Şimdi az önce üstel fonksiyonun grafiğini çizdim. A birden büyük ve A sıfır ile bir arasında olmak üzere diye. Aynı şekilde logaritma fonksiyonu için de çizeceğim. Şimdi şöyle bir koordinat düzlemi çizeyim. X, Y diyeyim. Orijin aldım. Şimdi şu y eşittir a üzeri x birden geçen benim biliyorsunuz üstel fonksiyonumdu. Ters fonksiyonlar y eşittir x doğrusuna göre birbirinin simetriği olan doğrulardır. O halde benim yeni doğrum, yeni eğrimde birden geçen ve yine artan y eşittir logaritma a tabanında x. Bir de şimdi biz ne çizelim arkadaşlar? Azalan olanı çizelim. Biliyorsunuz ki üstel fonksiyonun grafiği nasıldı?
Bu ne, gene neydi? Bu birden geçiyordu. Y eşittir a üzeri x'ti. Şimdi y eşittir x doğrusuna göre simetrikler. Çünkü bunlar birbirlerinin tersi. Diğeri de arkadaşlar bu da y logaritma a tabanında x'tir. Şimdi gördüğünüz gibi a birden büyük ise y eşittir logaritma a tabanında x dediğim fonksiyon artandır. Yani üstel de olsa logaritmik de olsa tabanınız eğer ki birden büyükse bu fonksiyon artan. Eğer ki sıfır ile bir arasındaysa taban y logaritma a tabanında x fonksiyonu azalandır. Yani üstel de olsa logaritmik de olsa benim fonksiyonum azalan. Üstel ve logaritmik fonksiyonlar birbirinin tersi olduğu için y eşittir a üzeri x ve y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonlarının grafikleri az önce de söylediğimiz gibi y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. İki fonksiyon birbirinin tersidir dedikleri anda bilin ki y eşittir x doğrusuna göre simetriklerdir arkadaşlar. Evet, üçüncü sayfam logaritma fonksiyonunun tersi. Logaritma fonksiyonunun tersini alırken ne yapıyoruz? Öncelikle fonksiyon y'ye eşitlenir. X yerine y, y yerine x yazılır. Y yalnız bırakılır. Bu zaten benim fonksiyonun tersini alırken yaptığım rutinler. Şimdi arkadaşlar notumuz, bir fonksiyonun tersinin bulunabilmesi için fonksiyonun ne olması gerekir? Birebir ve örten olması gerekir. Bu fonksiyonun kuralı aslında, logaritmanın değil ama mutlaka bunu bilin diye burada tekrar etmek istedim. F A eşittir B ise biliyorsunuz fonksiyonun tersinde içiyle dışını yer değiştirirseniz hemen tersine dönerdi. Onu da hatırlatmış olayım. Logaritma fonksiyonunun tersi ve üstel fonksiyonun tersi. Logaritma fonksiyonun tersi nedir? Üstel fonksiyon. Üstel fonksiyonun tersi nedir? Logaritmik fonksiyon. Şimdi A birden büyük olmak üzere. Az önce de çizdim, bir kere daha çiziyorum. Şu arkadaşlar benim A üzeri x. Şu arkadaşlar benim y eşittir x'in grafiği. Bir de biliyorsunuz ki bu vardı. O da y eşittir logaritma a tabanında x. Bu da geçtiği nokta bir. Bunun da geçtiği nokta bir. A üzeri x ve y eşittir logaritma a tabanında x birbirinin tersi olan fonksiyonlardır. Yani üstel fonksiyon logaritma fonksiyonunun tersidir. Logaritmik fonksiyon üstel fonksiyonun tersidir. Y eşittir a üzeri x ve y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonlarının grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Aman unutmayın. Birkaç defa yazdım ki aklınızda kalsın. A birden büyükse ne demiştik? Tekrar ediyorum. Hem y eşittir a üzeri x fonksiyonu hem de y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonu artandır. Aman unutmayın. Bir de sıfır ile bir aralığında olanı tekrar edeyim. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şu çizeceğim bu birden geçen y eşittir a üzeri x'ti. Bu benim y eşittir x doğrumdu ve arkadaşlar bu da benim birden geçen y eşittir logaritma a tabanında x logaritmik fonksiyonum. Üstel fonksiyon logaritmik fonksiyon y eşittir x doğrusuna göre gene nedir? Simetrik. Y eşittir a üzeri x ve y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonlarının grafikleri y eşittir x doğrusuna göre simetriktir. Bir sonraki söyleyeceğim şey, tekrar edeceğim şey, lütfen unutmayın. sıfır ile bir arasında olan taban yani a değeri için hem y eşittir a üzeri x fonksiyonu hem de y eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonu Azalandır. Şimdi bir sonraki bakacağımız şey logaritma fonksiyonunun en geniş tanım aralığı. Şimdi logaritma fonksiyonunun en geniş tanım aralığında arkadaşlar tabanım A, üssüm de x olmak üzere üst dediğim x sıfırdan büyük, büyük olmak zorunda. İlk koşulum bu. İkincisi A taban sıfırdan büyük ve A birden farklı için tanımlıdır. Yani size bir logaritma fonksiyonu verdi. Bunun tanımlı olabilmesi için ne olması gerekir dedi. Üstünüzü sıfırdan büyük, altınızı da sıfırdan büyük ve birden farklı almalısınız. Şimdi logaritma fonksiyonunun içinde ve tabanında ikinci dereceden bir ifade varsa, ikinci dereceden bir ifade varsa ne yaparım? İşaret tablosu yapılır. Yani arkadaşlar delta sıfırdan büyükse ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde iki farklı reel kök vardır. İşaret tablosunu nasıl yazıyorduk? Şöyle tablo çiziyorduk. Şuraya x diyorduk. Buraya ax kare artı bx artı c diyorduk. Burada x bir köküm, burada x iki köküm oluyordu. Buraya a'nın işareti, a'nın işaretinin tersi ve buraya yine a'nın işaretini yazıyorduk. Delta sıfıra eşitse ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin iki eşit veya çakışık reel kökü vardır. İşaret tablosunu nasıl yapıyorduk? X diyorduk, ax kare artı bx artı c diyorduk. Buraya bir x bir eşittir x iki çiziyorduk. A'nın işaretiyle başlıyorduk. Bu da yine A'nın işareti oluyordu. Çünkü çift katlı köklerde ne olmazdı arkadaşlar? İşaret değişmezdi. Delta sıfırdan küçükse ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminin reel kökü yoktur diyorduk. Ve işaret tablosunu x, ax kare artı bx artı c, A eksi sonsuzdan artı sonsuza a'nın işaretiyle geliyordu. Kök olmadığı için her yer a'nın işareti oluyordu. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videomda logaritmanın tanımları ile ilgili bilgileri vermeye devam edeceğim. Lütfen takipte kalın. Kendinize iyi bakın.